Bilmiyoruz.
Bu arada şöyle soru geliyor. Ya bu nasıl olabilir dediniz ya Nihat Bey. Yani bu, bu videoları çekmeseydi, bu kadar zenginliği, şaşayı göze sokmasaydı ortaya çıkmazdı. Çok zor dediniz ya.
Evet.
Vatandaş buna çok şaşırıyor. Nasıl olabiliyor? Yani bizim bizim hesabımıza yüz bin lira para gelse e, yani soruluyor, sorgulanıyor.
Ama şu anda şimdi şimdi şu anda
Nasıl bu ortaya çıkmaz
Ama
şu anda
diye.
sahte faturalarla kamufle ediyorlar ya.
e-ticarette inanılmaz alışverişler yapılıyor ticari.
Biri de şey demiş, e, kara para akladığını düşünmeyen bir kesim de var bu arada. E, kardeşim kırk altı şubesi var, bir sürü ürünü var. Bu paralar kazanılmayacak bir para değil ki.
Doğru. Şöyle, e, güzellik merkezleri var. Gerçekten hizmet veren, iyi hizmet veren güzellik merkezleri var. Oradan hizmet alan insanlar da var. Üründe satılıyor ama bu hizmetlerin ve ürünlerin ne kadarı reel, ne kadarı reel değil. Hani gerçekten beş milyon adet e, kozmetik ürün mü satıldı?
Evet.
Yoksa beş milyon, normalde yüz bin adet kozmetik ürünü satıldı da dört bin, dört milyon beş yüz bin adet kozmetik ürün de satılmış gibi mi yapıldı?
O para zaten
Bunu da zaten e, o banka hareketlerinden tespit.
bunların alışverişleri şu gösterilen evet. hesaptaki ağda yok.
Evet.
Çünkü onların ödedikleri post şeyleri bunlar fiilen hangi şehirdeyse firmadır.
Evet.
Yani tabii bakın.
O Türkiye haritasını bir getirelim arkadaşlar ekrana. Bir de izleyiciler hani kafa karışıklığı olmasın diye Sayın Bakanım.
Heh.
Yani buralardaki bu güzellik merkezleri reel var.
Şurada iki türlü iki,
Ee, bazıları franchising, yani isim hakkını satmış ve buralarda gerçek hizmetler de görülüyor.
tabii tabii.
Onun, onun karışıklık olmasın.
Tabii.
O
Mesela bazı vatandaş da gerçekten o kozmetik ürünü alabiliyor. Doğru. Ama acaba o ne kadar satışı reel, ne kadarı reel değil? Ya da
işte onlar da biraz evvel söyledim ya, dağıtılan parayla toplanan bir kişideki para arasında altmış dört milyon para gözükmüyor. Bu nedir? Bu buraların karlılığından ve faaliyetlerinden, maliyetlerinden kaynaklanan büyük ihtimalle paradır. Çünkü o para kalsa o zaman o kadarlık vergi geliri elde etmiş olur. Yani böyle bir yaşam. Yani buradaki esas MASAK'ın peşinde düştüğü Dilan'la Engin Polat'ın varlığı üzerinde değil.
vergi.
Bunların varlığı esas ana dönen döngüde, devede kulak. Çünkü biraz evvel gösterdik. Yalnız bir yerden gelen para miktarı beş yüz seksen milyon.
Hı hı.
Ve beş yüz seksen milyon giriyor, arkadan nereye dağıldığı gözükmüyor.
Evet. Şimdi e, Sayın Bakanım, iki bin yirmi ikide mesela bir para hareketliliği var mesela bir firmalarında bu. dört milyon dokuz yüz seksen bir bin liralık bir e, para hareketliliği olmuş. dört milyon dokuz yüz seksen bir bin liradan sadece dört yüz elli dört bin lira kar gösterilmiş ve sadece yüz dört bin lira vergi verilmiş. iki bin yirmi üçte ise hiç vermemişler vergi.
O olabilir. Yani maliye, maliye, maliyet o kadardır.
Evet.
Yani, yani orada önemli olan o kişinin beyanı var. Bu dediğim B A, B S'ler, kendi şirketler kendi aralarında bile gözükür. Bunlara bakarlar. Çapraz denetimde ortaya çıkar. Burada olmayan Şuradaki gelen ve o haritada yer almayan kişilerden gelmiş olan ödemelerdir. MASAK'ın peşinde düştüğü, MASAK'ın peşinde düştüğü, bahis oynayanlar dediği, şey dediği olay o.
Kara para dediğimiz kısım o mu?
Yani o
Ama
Kredi kartı dolandırıcıları.
size yazanlara ben
ama şimdi bahis oynadığına dair bir merkez, bir delil, bir şey var mı?
bizde yok, onlarda var.
Yok yok, oynatma değil bu.
Ma MASAK'ta var.
Bahisten elde edilen paraların aklanması bu sistemde.
Yok. MASAK'ta var o liste.
Anladım.
Yani
Peki e, şunu soracağım. El netice e, bunlar suçlu bulunursa ne tür cezalar alabilirler? Ne tür yaptırımlar olabilir?
Ve
Yani bir kere bakın, paranın aklanmasıyla ilgili cezalar ayrıdır, büyüktür. Onlar ayrı bir kanundadır. Yani şimdi bizi dinleyenler, izleyenler yalnız vergi kanunları açısından bakmasın.
Evet.
Vergi kanunları açısından vergi kaçakçılığı, vergi suçu vesaire. Ama kara paranın aklanmasıyla ilgili terör suçlarına kadar gider. Yani terör suçları arasında geçiyor.
zaten MASAK'ın inceleme yapması da ondan dolayı.
Evet.
Tabii tabii. Yani şu anda uluslararasında ve Türkiye'deki kanunda terörizmin finansmanında kara paranın aklanması da geçiyor. Bu nedenle burası önemli. Yani burada MASAK'ın e, raporunda dikkat edin ki bunu Sayın Selvi, ben okumadığım için Selvi'nin söylemine dayanıyorum. Diyor ki orada bir paragrafta vergi açısından bakılması gerekir.
Evet.
Orada kastettiğim vergi müfettişleri bakacak.
Evet.
Ama MASAK'ın sorumlu olup peşine düştüğü kara paranın aklanmasıyla ilgili bu
Peki.
bu arada da Eray Hocam daha iddianame hazırlanacak,
nereden geldiği belli olmayan paralar.
Evet.
altı ay falan sürer
Tabii yani
Peki efendim.
herhalde o şey.
sonuçta mesela kara para aklamadan e, diyelim şey olursa nedir cezası?
Ne kadar nedir cezası değil mi bunun?
Evet.
Vergi kaçakçılığı olursa nedir cezası?
Efendim cezası var, büyüktür, terör cezasıdır.
Şimdi şöyle efendim ben
Terör cezası neyse hapisler var.
Mesela bu e, bunlardan el, el konulan paralar var mı mesela? Bunlar devlet hazinesine kalacak mı?
e, e, şöyle tabii yirmi dört tane o lüks araç şu an e, mali şube ekipleri tarafından el konuldu.
on beş taşınmaz.
E, on beş taşınmaz tespitli. O yirmi dört tane o lüks araç yedi Emin Otoparkı'na çekildi,
Ama o paranın,
Ama şu,
bağlandı.
bakın, bakın o paraların burada el konan paralar
şu an e, taşın Nihat Bey taşınmazlara ne oldu? Ona onlara da mı el
E,
ama bakın burada
konuldu peki?
onlar da kaydedildi, muhtemelen mahkeme kararı el konacaktır.
el konan paralara el dokunmayabilirler.
Evet.
Burası legal olan yer.
Tabii.
Yani legal olan var.
Ama şimdi bakın bakanım diyor ki e, yirmi dört ara yedi emine el
Geri veri
Efendim onları el konmasının nedeni,
konulup yemine
bir dakika geri veri verebilirler mi yani?
verebilirler.
yani eğer suç, buradaki faaliyet
Suçsuz suç bulamazlar.
Mahkemede beraat ederse iade edilir.
legalsa, legalsa bir şey yapamaz. Ama illegalsa bunların kendi varlıklarını kaçırıp ödenmesini engellemek için garantiye alıyor. Esas peşinde düştüğü, bakın MASAK'tan ben rapordan onu anlıyorum.
Şu gelen paraların geliş yerleri. Bak yani
İşte Sayın Bakan onu,
Esas kaynak, bunu da soruyor şimdi izleyicilerimiz,
tabii.
o, onu diyeceğim.
vatandaş. Ya diyor kardeşim tamam şemayı da çizdiniz evet ama esas kaynak ne?
İlk daha giriş ne?
E işte ama MASAK'ın raporu öyle zaten. Kaynağın peşine düşeceğiz diyor.
Kaynak şu.
Sayın Selvi'nin bahsettiği
Bakanım kaynağa ulaşmama imkanı var mı?
Evet.
Ya ulaşabilecek mi?
bankalar e,
Evet, evet.
Ulaşabilir.
gelirler, bankadaki gelen dökümlerden parayı kimler yatırmış, nereden
Evet, ulaşacak.
E tamam oradan çıkacak iş ortaya.
gelmiş, kredi kartlarının sahipleri
Tabii.
Bir de diyorsunuz ki o şimdi arabalara geri işte verilebilir.
kimlerdir çıkar.
Legal mi illegal?
Efendim onlarla uğra ilgileniyorsunuz.
Bunu bu kadar...
Şimdi,
Bunlar, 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 bunlar burada bir şey değil. Bu legal.
Son bakla.
Bunlar gözüküyor.
şimdi şöyle. Şimdi şöyle efendim.
Sizi, bizi ilgilendiren bakın bizim zaten Türkiye'deki en büyük e, bakış açısındaki eksiklik bu. İzleyenler de. Biz sahnedeki e, şatafatın kısmına bakıyoruz. Arabaların çok lüks olması,
Kulise bakacaksın.
Şimdi
bu arabaların hepsi yatırımdır. Yatırım diye yapılır.
Bakanım şeyi sorayım ben size. Sizin o ilk şema var ya, ilk şemaya bir gelsene Nihat.
Ama esas burada kayıp var.
e, geleceğim ama bir şeyin altını çizeyim.
İlk daha birinci şema.
Peki.
Evet Nihat Uludağ bir konuş.
Bir şey, bir şeyin altını çizeyim. Ee, Sayın Bakanım dedi ki alabilirler dedi ama ben alamayacakları ihtimalini şöyle anlatmak istiyorum.
Efendim, efendim alabilirler dememin nedeni şu. Bu kısmı legalse bir şey yapamazlar.
Tabii ama şöyle bir şey var efendim. Ee, MASAK raporuna baktığımızda beş yüz seksen milyon liralık hareketlenme var ya. Vergi, MASAK müfettişleri diyor ki vergi kaçakçılığı da var diyor. Hani devlet vergi kaçakçılığı tespit etti, tahsil edecek, neyle edecek?
Efe, efendim o tespit ettiği şirketlerden alır. Ben o kısmı daldığımız zaman esas MASAK'ın bu suçlamayı yapması için bakın. Şimdi o malları nasıl alır? Kara paranın aklanmasında rol oynadıklarını tespit ederse otomatik olarak değil burada el koydu, koymadığı başka malları da varsa, başka yerlerden de olmuşsa el koyabilir. Yani borcu ödetmek için. Ama burada asıl olan şu anda bu medyanın ilgilendiği, gündeme gelen kısım değil, MASAK'ın istediği satın almaların araştırılması.
Hı hı. Hiçbir şey.
Bu da nereden olacak? Bankadan gelecek.
Evet, o post hareketlerinden.
Bankadan gelen kredi kartlarına bakacaklar ki kredi kartlarından şu kadar milyon aynı insanlara ait. Ve kendi MASAK'ın kara listesine giren isimlerden. Hani Eray Bey söylüyor ya, nereden biliyorsunuz? MASAK'ta bu işi yapanların kara listesi var. Yani Türkiye'de MASAK çok ciddi çalışıyor. Neden ciddi çalışıyor? Çok. Bütün ülkeleri takip eden, hani aynen Gazze Savaşı gibi, nasıl orada Amerika oynatıyor, dünyayı organize eden bir şey vardır, organizasyon var O E C D'de, adı P A F T'tır. Bu P A F T komitesinde Türkiye'de üyedir. Yani hem O E C D'den dolayı hem P A F T'tan dolayı. Bu P A F T ülkelerin evet. kara para aklanması ve terörle finansmanı peşine düşer. Şu anda kim var kara listede mesela bir işlem yapması? Kuzey Kore. Kim var? İran. Bakın bunların hep kara listeye alınmasının cezası bu. Bunun önüne nasıl gidiliyor? İşte MASAK gibi kurumlar bu tür şeyleri yakaladığı zaman devleti suçlayamıyorsun.
Yetkin çalışırsa. Evet.
Yani o zaman iş kişiselleştiriyor. Şimdi MASAK'ın ve maliyenin peşine düştüğü iş bu. Ama bu iş düşerken biz işin kolayına gidiyoruz. Adam ifade veriyor, diyor ki avukatım yaptı, diyor ki muhasebecim yaptı. İyi ama seni denetliyorlar mı? Hani o zaman maliyeye sormak lazım. Sen vergi beyannamelerinin imzalanmasını neden denetim sürecine sokmuyorsun? Mali müşavirlere böyle bir yetki vermiş kanun. Hem de kaç yıldır vermiş? doksan dört yirmi dokuz yıldır yürürlükte bu. Ama sen uygulatmıyorsun. Yani buradaki temel yapışma bu ve Türkiye'de bu ne zaman gündeme geldi geçmişte? Bazı şirketler var, adlarını söylemeyeyim. O şirketler ki biz o zaman gençken takip ediyorduk üniversitedeyken, köpük şirketler diyorlardı. Aynı benzer işleri bu sefer şirketler yoluyla, bir ara kooperatiflerde oldu bu, hani e, alıp inşaatları yapmamak, ortadan kalkmak. Ama bu son dönemlerde özellikle terör örgütlerinden sonra dünyada kara paranın aklanmasıyla terörün finansmanı aynı noktaya kondu.
Aynı nokta.
Eray Bey soruyor ya, yani bunun cezai müeyyidesi
iki yıldan yedi, şey, üç yıldan yedi yıla kadar.
Üç yıldan yedi yıla kadar.
Ee, Eray Bey.
ama aynı zamanda kara listeye giriyorsun.
Tam anladım karar isteğe de.
Şöyle Eray Bey.
Şöyle bir şey var yalnız. Ee, mesela üç yıldan yedi yıla kadar ya, bildiğim kadarıyla hukuken hukukçu değilim ama eğer bu suç birden fazla işlenmişse her biri için ayrı ayrı üç yıldan yedi yıla hesaplanıyor. Yani
Efendim,
Şöyle
ama yine de yine de çok
Bir de bir de bir
ben şöyle bir
düşük yani.
Peki, peki
de bir de bir de
efendim bunu
bir, bir Nihat Bey'i
terör
yakalamazsan
dinleyelim.
bağlantısı olursa.
senin ülken tehlikeye giriyor. Yani ben onu anlatmaya çalışıyorum.
tabii tabii o
Peki.
İlla
olayın diğer boyutu.
Yani o yüzden bu az bir ceza değil mi Sayın Bakanım?
kurşun sıkma, kurşun sıkmak şart değil.
Ee, Eray Bey.
Az bir ceza değil mi Sayın Bakanım?
<coughs> Hapis cezası değil.
Ya üç yıldan yedi
Önce bunu çıkartmış olmak, sorumlularını bulmak, sorumluların cezalandırılmasını sağlamaktır.
ama tamam işte ceza dediğiniz üç yıl, yedi yıl ceza verirse ne olur Sayın Bakanım?
Efendim o iş hukukçu, o iş efendim o iş bakın parlamentoyla hukukçuların düşüneceği bir iş. Bizi şu anda ilgilendiren, bizi ilgilendiren taraf şu.
Ya bir dakika, yani kamu düzenini bozuyorsa beni de ilgilendiriyor yani.
Ben size izah edeyim mi efendim?
Bir dakika, bir Nihat Bey konuş.
Buyurun.
Ben ben izah edeyim. Şöyle efendim, biz de bunu merak ettik.
Evet.
Araştırdık ve hukukçulara sorduk.
Evet.
Dilan Polat, Engin Polat, Sıla Doğu ve Sezgin Polat. Dört ayrı, dört ayrı suçtan suçla yargılanıyorlar. Nedir o? Yasa dışı bahis oynatma.
Hı hı.
Suç bir. Suç iki, suç işlemek amacıyla örgüt kurma. Suç üç, vergi usul kanununa muhalefet ve dördüncü suçta suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama. Dört suç. Ve biz bunu hukukçulara sorduk efendim. Hemen söyleyeceğim.
Tamam.
Hemen size hak ver, söz vereceğim. Dört suçun savcılık ne kadar ceza talep eder dedik.
Hukukçular bize dedi ki eğer üst sınırdan isterlerse savcı otuz sekiz yıla kadar hapis cezası talebinde bulunabilir dediler. Tabii bu savcılığın takdiri. <coughs> Üst sınırdan ister mi bilmiyoruz. O mahkeme sürecinde belli olacak ama bu saydığımız dört suça otuz sekiz yıla kadar savcılık talep edebiliyormuş. Ama bunu nasıl bir yargılama olur? Onu da tabii mahkemenin takdiri.
Onu da artık göreceğiz önümüzdeki günlerde.
İşte burada
Ben şu bir şey sormak istiyorum. Bu bu ekleyin sonra bu kara para aklama olayını ben soracağım size.
Bir şey daha ilave edeyim de bakın. Şöyle. Bu bu e, savcının o kaç yıl isteyeceği çok önemli. Neden biliyor musunuz?
Hı hı.
E, mesela diyelim ki işte yo yo şöyle öngörmeyelim de e, eğer üst sınır e, yani otuz küsür yıllar vesaire telaffuz edilirse tutukluluk, yani içeride yargılama esnasındaki tutukluluk süresi de ona göre verilir.
Ama şu an öngörmek zor yani bunlar için. Hı hı.
Evet.
Yani alt sınırdan diyelim ki beş yıl atıyorum on yıl, yani birkaç ay yatıp çıkabilirler ama otuz yıl olursa bu birkaç yıla kadar uzayabiliyor. Onun tabii hesaplaması var.
ama bakın, bakın şu anda tutukluluk,
O yüzden önemli yani.
Şu
tutukluluk şeyi ben yine söylüyorum. Biz işin esasını bırakıyoruz. İşin son tarafı. Bu son tarafı olup olmayacağı yapılan bu araştırmanın doluna bakar. Ama asıl sorun bu gelen paranın geldiği yer ve gönderenlerin bulunması.
Esas sol taraf.
Zaten
O
evet.
herkesin merak ettiği kısım o.
Evet.
O esas
Masum Hocam.
Evet.
esas o işte, ben de onu söylüyorum.
Elbette yani herkes de bu yönde zaten.
Evet. O buzdağının görünmeyeni.
Masak'ta zaten onu söylüyor. Ve bu konuyu
işte zaten ilk şemayı ben
Peki
da
ondan istedim.
Hazır şu görüntüler gelmişken Fulya Hanım, hazır
buna tamam. Masum Hocam alayım mı? O, ayakta ha?
ben oturabilirim. Hayır yani ben hayır
İyi misin öyle?
Masum Bey sevdi ekranı.
<laughs> İyi sen gel böyle.
vallahi yani Fulya Öztürk başıma iş açtı.
Ne isteyeyim ki?
Beni kaldırıyor, ondan sonra her televizyonda herkes hadi gel ayağa kalk diyor.
<laughs> Ya.
Sizi görüyoruz efendim.
Ama ama hayranlıkla izlediğimiz Nihat Bey'in yanında biz o kadar e, rahat anlatamıyoruz.
Bir de yo yo bence bir şey
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
söyleyeyim mi? Nihat Uludağ görünce bence böyle bir şevkle kalktın. Ben de o kadar böyle kaş göz yapıyorum, zar
Hayır,
Ama ama ama
zor
Masum Bey beni
ama ama
kalkıyorum.
sevdiği için geldi ekrana.
ama ben
Evet.
Sağ olsun.
ama ben Nihat Bey'in her programını izliyorum. Bazen de mesaj da atıyorum.
Biz de izliyoruz.
Evet, evet.
Bugün bile bak ne dedim, yorgun, <laughs> daha görür görmez girerken bugün senin yorgun kurşun haberin harikaydı dedim.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ya çünkü o bir Nihat Uludağ.
Evet.
Evet, medyanın derin istihbaratçısı yani.
Hadi ben
Aynen.
Estağfurullah.
Hayır hayır asla göndermem.
Muhteşem
Hayır
Hayır,
istihbarat.
burada
ya ya
hayır.
kalacaksın.
Şimdi Fulya Hanım
<laughs> Bunu
hayır yani şimdi
hazır.
sesli mi duyalım?
Evet.
Gökhan var mı sesleri? Ha tamam verin hadi. Bir dinleyelim.
şimdi bütün bunlar bakın şeydir bunlar, işin reklamasyondur.
Bizim Göksu çok güzel manşet attı. Bizim Göksu Öngören Özgür.
İnsan, insan.
Dedi ya bir kadının görgüsüzlüğü koca çeteyi çökertti dedi
Merhaba. Enerji bebeğim.
Evet.
ya. Doğru söyledi.
Ben oturabilirim.
Göksu'ya da selam.
Şaşırdın mı Tuğba?
Gitme.
Sonra çağırırsın.
Şaka şaka.
Ay ben de seni gel öpeyim bir tane.
<laughs> Ne diyor? Biraz daha ses yükleyin ama.
Enerji geldi, enerji bakın. Ama bak kocamın yanına lütfen.
Enerji, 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 enerji.
Enerji işte ya, enerji.
Enerji. Enerji. Kocacığım sana enerji getirdim. Enerji.
Ya.
Hoş bulduk. Nasılsın? Dedim ki geleyim. Bit Ay ne çabuk bitti. Engin, bize para ver ya. Aa, bu böyle olmaz ama. Enerji.
Ay benim en çok merak ettiğim gerçek para mı sahte para mıydı o ya?
Şey, Dilan Polat'a enerji operasyonu yapılmış.
Ha? Aynen tam <laughs> enerji operasyonu.
Enerji. Enerji, evet.
O paralar sahtedir ya.
Şey, e, e, şakası bir taraf ama e, biz soruşturmacı birimlere de hep bunu sorduk. Dedik ki acaba dedik hani şu abartılı manzara olmasaydı, kamuoyuna yansımasaydı, vatandaş ya bu kadar paranın kaynağı ne, bu değirmenin suyu nereden akıyor, bu bunlar niye incelenmiyor demeseydi soruşturma olur mu diye ya da böyle bir soruşturma yapılır mı diye sorduk.
Hı.
E, olmayabilirdi diyorlar. En azından uzun bir süre olmayabilir.
Evet.
Yani peki işte o zaman bakın
Maalesef.
Gökhan'cığım belki o da sahteydi.
şöyle bir şey var. Hayır bakın şöyle bir şey var. Bunun gibi açığa çıkmamış, bunun gibi açı belki yüzlerce olay var.
Gökhan kulağıma konuştu. <laughs>
Evet.
O zaman e, vatandaş ne yapmalı ya da hukukçular ne yapmalı ya da nasıl bir
Dilan Polat.
Ya iyi de diyor diyorlar ya Eray Hocam, yani çok zor zaten tespit edilebilecek bir
mekanizma ortaya konulmalı?
Çünkü reel olan şirketler var, reel olan hizmetler var, reel olan satışlar var.
şey deniliyor.
Aslında aslında
Araya yedirilmiş diğer şeyler
E
Ya tamam mesela bunu
var.
tamam o zaman şimdi bu ortaya çıkan...
gelişmiş ülkelerde nasıl çözmüşler? Yani oturup
Evet.
Peki şimdi bu son zamanlarda türeyen, ortaya çıkan bu fenomenler, bu işte lüks şaşalı hayatlarını sunan insanların teker teker o zaman artık
bunları düşünmek lazım.
İncelenmesi gerekiyor.
incelenmesi gerekiyor yani.
ama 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 Ful,
Peki onlar da bu teknikle mi zengin olmuşlardır yani?
Şöyle aslında baktığımız zaman hepsinin temel ve ortak noktası şu: kozmetik sanayi.
Ama işte Nihat onu soruyorum. Niye kozmetik ya?
Kozmetik. Çünkü e, çünkü sürümü çok ve mesela bir kutuyu astronomik paralara satabiliyorsunuz.
Sürüm çok diye mi?
Şimdi e, bunu siz e, ekmek satarak, pasta satarak ya da daha fizik ürün satarak o meblağlara ulaşamazsınız.
Bir ölçü yok.
Ama bir ufak bir krem e, beş yüz lira, bin lira, yüz lira, iki yüz lira. Peki o krem gerçekten var mı? O hizmet gerçekten satılıyor mu? Onu bilen yok. Mesela bu işte kargocu bir kişinin de gözaltına alınmış olması bana bu kuşkuyu doğuruyor.
Ben onu Nihat onu soracağım sana. Niye kargocu?
İşte o, o kargocu şöyle, o satıldığı iddia sürülen ürünleri acaba gerçekten teslim etti mi ya da teslim ettiği gibi mi gösteriyor?
Ya ortada katrilyona yakın para var. Yani kargocu bir kargocuyla iş bitmez ki.
Ee, yani kargonun sorumlusuysa o mesela bir kargo firması üzerinden çalışıyorsa ya da bilmiyorum tabii.
ama Fulya Fulya Öztürk.
O ayrıntıları bilmiyoruz.
Evet.
Fulya Öztürk.
Evet artık yavaştan da toparlayalım bu bölümü.
Tabii bir cümle söyleyeceğim.
Son cümlelerinizi alın.
Bakın mesela Amerika'da alışveriş yaparken çok yüksek bir oranda nakit olarak verirseniz orada fotoğraf çekerler ve Kuşkulanırlar, incelerler.
Hı hı.
Mesela yüz dolar verirseniz nakit,
Hmm.
Yani yedi bin beş yüz dolar, sekiz bin dolar verirseniz hemen fotoğraf çeker ve bir inceleme alırlar.
ben bu ya ben benim başıma geldi. yüz dolar verdim.
Tabii.
Amerika'da mı?
E, evet, Amerika'da yüz dolar verdim.
Tabii.
Hemen baktı yüz dolar, bak, bak bu siz bir dakika dediler. Alt tarafı mağazadan bir kitap alacağım yani. Kitap yani.
Niye ki yüz dolar yani?
Yanımda başka bir para yok.
Hayır yok, o yüzden demedim. Yani niye yüz dolara bakıyor o kadar şaşırıyor?
yüz dolarım vardı sadece.
Fransa'da
Şey yok.
Hayır, niye şaşırıyor yüz dolara?
Ya şöyle yani.
Yani şöyle, o yüz doları aldılar. Bakın olan şeyi söyleyeyim. Bir tane kitap, bir filmin orijinal kitabı vardı İngilizce, onu alayım dedim. Verdim, o da işte birkaç dolardı yani, iki dolar mı üç dolar mı bir şey. Yok para yanında. yüz dolar verdim, bir saniye dediler. İçeri gitti filan. Parayı kontrol etmişler herhalde. Birkaç kişi geri geldi, baktı suratıma. Hani siz işte dedim ben turistim filan.
Tabii. Tabii.
Sonra ikna oldular ve parayı üstünü bana verdiler.
Tabii tabii.
Yani yüz dolar için bakın bu.
Ama ama ben İngiltere'de yirmi pound'da yaşadım bunu.
Bir de dediğiniz gibi sekiz bin dolar, bin dolar, iki bin dolar verdiğiniz zaman yani Türkiye'de de bu sistemin
Bakın, bakın. yirmi, yirmi pound'da.
Tabii.
yirmi, siz, siz o parayı
kurulması lazım yani.
Ya muhtemelen bu olay da artık milat olacak yani.
verdiğiniz zaman kasadaki kadın almaz o parayı.
Yakın markaja.
Orada e, zile basar.
Tabii.
Hemen bir iki kişi gelir. O paranın sahte mi olup olmadığı kontrol edilir.
Tabii.
İşte onu yaptılar Sayın Bakanım.
O, tabii yani çünkü bu konuda o kadar çok mağazalar
Ben de onu demek istedim.
Yani ben şu tabii ben şunu söyleyeceğim.
dolandırılmış ki bunun sıkıntısı nedeniyle.
Peki bu arada
Yani şimdi diyelim
İşte Türkiye'de ne yapılmalı?
e, toparlayalım.
Bence
toparlayalım.
Toparlayalım
Mesela
asıl bunu konuş.
çünkü hemen diğer bölüme de geçmem lazım.
şimdi şimdi paranız var, gittiğinizde İngiltere'de ben bir ev alıyorum dediğinizde alamazsınız. Bizde de artık bakın Twitter'da, internette fenomen diye dolaşanlar var. Ne çıktı? Şuna demiş ki sana şantaj yaparım, ben, benim hesabıma on sekiz bin lira göndereceksin, yirmi beş bin lira göndereceksin. Bunlar mahkemelerde de ortaya çıktı, ispatlandı. Ne oldu bu kişiler? Tutuklandı, bir hafta sonra geri bırakıldı. Yani bu işi bulmak istersen bulursun ama bulduğunu serbest bırakırsan hiçbir şey bulamazsın.
Hiçbir şey olmuyor. Bir de son bir şey söyleyeyim. Bakın gene toplumsal bir yaradır. Şu an burada gene mağdur edilen çok fazla kişi yok. Yani bir kara para var anladığımız kadarıyla ama evet, şimdi bu, bu şimdi soruşturma olduğu için bizim de bildiğimiz şeyler var.
Kendi kendilerini zengin etmişler ama yani.
Bunları ifade etmek istemiyoruz.
Hı hı.
Yani bu daha bırakalım e, soruşturma şey ama halkı dolandıranlar var. Bu Bitcoin'le şunla bununla dünya kadar böyle insanı dolandırıp binlerce insanı mağdur edenler de var.
Altın yapraklı kahve <laughs> güzeldi ama.
Evet.
Yani, yani
<laughs>
<laughs> Kara paranın aklanması.
sonuçta
Evet.
Fulya bir tane metodu söyleyeyim.
ya sonuçta bir toplumsal probleme yol açmaması için bir an önce bu konuyla ilgili ciddi düzenlemelerin yapılması lazım.
Fransa'daki metodu. O şey yapar. Ufuk açar. Fransa'da Fransa'da bir yakınım yaşı o anlattı.
Evet, evet.
Vergi memurları böyle lüks lokantalara gider, e, gizli bir masaya oturur seyrederlermiş.
Böyle faturayı fatura <laughs> fatura ödemeye geldiğinde hani e, lüks restoran yüksek şey geleceği için o ödeyenin kimliğini alır.
Ya bizde sosyal medyaya baksalar hepsi sosyal medyada zaten.
Bu yemeği acaba yiyebilir mi yemez mi, gelir vergi vesaire bütün inceleme yaparlar.
Tamam. Doğru.
Çok kişi öyle işleme tabi tutarlarmış.
Evet.
Doğru.
Evet, peki çok çok teşekkür ediyorum. Önemliydi, önemli bir rapor. MASAK raporuna ulaştı. Ee, Abdulkadir Selvi, e, Nihat Uludağ ile beraber e, detaylandırdık, değerlendirdik. Çok teşekkür ediyorum Nihat Uludağ katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Abdülkadir Selvi'ye de teşekkür ederim.